Ben ikinize de bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Ve efendim Betül için 3. etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. K ile başlar.
Karşı. Karşı.
Hemen deneyelim.
Kayak. Kayak.
Deneyelim.
Kavun. Kavun.
Gelsin kavun. Neden olmasın? Güzel denemeler yaptık Betül, tebrik ediyorum. Böylece kasaya da 1200 lira eklemiş olduk. İyi başladık. Bakalım Selin neler yapacak. Şimdi Selin için 3. etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor. Hadi buyursunlar. C ile başlar.
Cahil. Cahil.
Güzel gelsin.
Ceviz. Ceviz.
Gelsin.
Cazip. Cazip.
Olacak gibi. Neden olmaz? 1200 liraya 1200 lirayla cevap verildi. Gerçekten yarışma dozu gitgide yükseliyor. Bizim için çok keyifli. O halde Betül için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime gelsin. Bakalım onun ilk harfi neymiş? D ile başlar.
Dudak. Dudak.
Gelsin.
Derin. Derin.
Deneyelim.
Desen. Desen.
Yardım eder mi?
Dekor. Dekor.
Dekor deneyelim. Şimdi son hakkımız. Selin, bir deneme hakkımız var.
Denek. Denek.
Denek olamayacak galiba. Eğer düşündüğüm cevapsa Betül biraz üzülebilir. Demek çünkü.
Demet.
Bugün bitkilerle ilgili olabilecek hiçbir şey işimize yaramadı.
Olmadı. Evet, olmadı.
Çünkü onu düşündüm, eğer demetseydim burada yine Betül için yakın bir kelime olabilirdi ama olmadı.
Hiç aklıma gelmedi.
Selin de denedi ama orada işimize yaramadı.
Evet, bir heyecanlandım. Olmadı.
Hiç sorun yok. Şimdi Selin, senin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? E ile başlar.
Esmer. E S M E R.
Gelsin.
Enfes. E N F E S.
Hemen deneyelim.
Esnek. E S N E K.
Gelsin.
Eksen. E K S E N.
Eksen olabilir mi? Neden olmasın? Eksene ulaşmak için ne var ne yok çıkarttı Selin.
Hakikaten.
Vallahi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim böylece kasaya biz 800 lira daha eklemiş olduk ve 12.950 liraya geldik. Betül, siz de şu anda 9100 liradasınız. Bu kasaları hatırlattım. Çünkü şimdi sırada ikiniz için ortak 10 harfli puzzle kelime gelecek. İlk harfle beraber butonlarınız aktif olur dedikten sonra bakalım bu 10 harfli puzzle kelimenin ipucu cümlesi nasılmış? Yolculuk yaparken göz ucuyla baktığımız sayaç demişiz, T ile başlar.
Taksimetre.
Taksimetre midir o? Neden olmuş? Ben henüz soruyu sindirmeye çalışırken, hani nereye yolculuk yaparken falan diye düşünürken Selin oldukça hızlı geldi ve kasaya bir 4000 lira daha ekledi. Gerçekten tebrik ediyorum. 16.950 liraya geldik.
Teşekkür ederim.
O sevinci de gördük.
Evet, mutlu oldum biraz. <laughs>
<laughs> Hızlı geldi Betül.
Evet, çok hızlıydı gerçekten.
Şimdi fark biraz arttı ama bakalım Yusuf sonuna kadar bir mücadele edecektir diye düşünüyorum.
Evet, güveniyorum.
Biz de güveniyoruz. O halde şimdi sizleri arkaya doğru uğurlarken Batuhan'ı ve Yusuf'u masalara alalım. Yusuf, 7850 lira gibi bir fark var. Ama bu gözler bunun kapandığını gördü daha önce. O yüzden hani tam da bir spor terimi olarak son topa kadar mücadeleye devam edeceğiz. Batuhan, buradan kaybedersek senin de mücadele <laughs> vermen gerekebilir sonrasında ama çok iyi bir avantajımız var.
Evet.
Bu avantajla çok daha iyi bir kasayla finale gidebiliriz. İkinize de bol şanslar diliyorum. Ve Yusuf için 3. etabın ilk 6 harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Buyursunlar. L ile başlar.
Leylak. Leylak.
Gelsin. Güzel.
Lisans, lisans, L-I-S-A-N-S.
Deneyelim. Oo, çok güzel oldu.
Lastik, L-A-S-T-İ-K.
Bana da öyle geliyor. Neden olmasın? Güzel bir başlangıç. Kasaya 1200 lira atmış olduk. Batuhan hazır mısın?
Hazırım.
Efendim o halde hemen Batuhan için 3. etabın ilk altı harfli lingo kelimesi gelsin. Buyursunlar. Ne ile başlar?
Nihale. Nihale.
Nihale gelsin.
Nalbur. Nalbur.
Nalbur hemen deneyelim.
Nazlı. Olmadı.
Efendim?
Nazlı dedim de olmadı.
Nazlı. Biraz boyu kısa kalacak gibi sanki Nazlı'nın.
Evet.
İki deneme hakkımız var Yusuf.
Naylon, N-A-Y-L-O-N.
Naylon.
Naylon.
Yani gerçekten hiç aklıma gelmeyecek bir kelimeydi naylon.
Ben de laylon olabilir mi diye bir düşündüm de doğru çıktı.
Öyle yanlış kullanılır. Hatta bazı yörelerde laylon denir ama burada naylon işimize yaradı. Batuhan kelimeyi bilmemeyi boş verdi. Nihale normalde ben şey derim bazen. Size göre yaşı büyük bir kelime derim. O çay altlıklarına söyleriz. Nihale gerçekten beni biraz şaşırttı.
Beni de şaşırttı.
<laughs> Oradan sonra bir daha da toparlayamadık zaten.
<laughs> Evet, oradan sonra toparlayamadım.
Neyse zararı yok. Bir 800 lira göndermiş olduk ama senin için pek zararı yok. Şimdilik Yusuf için bu etabın belki de yarışmanın son altı harfli lingo kelimesi geliyor. Bakalım onun ilk harfi neymiş? K ile başlar.
Kapıcı, K-A-P-I-C-I.
Deneyelim.
Kaplan, K-A-P-L-A-N.
Olabilir mi kaplan?
Kaptan, K-A-P-T-A-N.
Kaptan olabilir mi? Neden olmasın? Yusuf her zamanki gibi bir 1200 lira daha kasaya ekledi. 12.300 liraya geldik. Şimdi kritik bir noktada olabiliriz Batuhan.
Evet.
Senin için bu etabın belki de yarışmanın son altı harfli lingo kelimesi geliyor. Ve heyecanlı bir an. Bakalım ilk harfimiz neymiş? M ile başlar.
Mesele. Mesle.
Hadi gelsin. Güzel.
Maymun. Maymun.
Deneyelim.
Mazlum. Mazlum.
Gelsin.
Mangal. Mangal.
Güzel bir deneme olabilir mi?
Mandal. Mandal.
Mandal olabilir mi peki? Neden olmasın Batuhan? Bravo. Yani hem kelimeyi bildik ama çok da güzel efendim. Türete türete geldik. Bu cevapla beraber daha da önemlisi kasamız 17.350 lira oldu ve finalde garantilemiş olduk. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Yusuf tabii ki puzzle kelimeye cevap verip istersen güzel bir yerde bitirdik diyebilirsin. Batuhan puzzle kelimeyle çok güzel bir kasayla finale gelebilirsin. Efendim Batuhan ve Yusuf için 3. etabın 11 harfli ortak puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Anımsatmak demişiz. H ile başlar.
Hatırlatmak.
Hatırlatmak mıdır? Neden olmaz? Kasaya bir 3600 lira daha ekledik. Ve efendim Selin ve Batuhan 20.950 lira güzel bir kasayla bugünün finalisti oldular. Tebrik ediyoruz. Selin hemen seni de masaya alalım. Betül seni de masaya alalım. Arkadaşlar gerçekten tebrikler. Finalde değerlendireceğiz, konuşacağız. Ben çok centilmen bir hareket olduğunu düşünüyorum Yusuf. Hiç zaten Yusuf elini bile butona yaklaştırmadı. Bence şık bir harekettir. Teşekkür ederiz. Çok da güzel yarıştınız.
Evet.
Hayırlısı. Güzel bir anı oldu bizim için.
Kısmet. Aynen öyle.
İnşallah arkadaşlar da büyük finalde başarılı olurlar.
Başarılı olurlar.
İnşallah.
Çok memnun olduk.
Çok güzeldi bizim için.
Neler söyleyeceğiz Betül?
Çok güzeldi. Bizim için bir anı oldu. Kızımızla beraber evde izlemek için sabırsızlanıyoruz zaten. Kızım bizi buraya uğurladı sabah. O da bekliyor dört gözle. Bizim için çok eğlenceliydi. Her şey için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz. Vallahi çok da güzel renk kattınız. Ben de size hayatınız boyunca böyle hep güzel anlar yaşayacağınız bir ömür diliyorum.
Çok sağ olun.
Hem de böyle inşallah çoluğunuzla çocuğunuzla beraber şahane güzel bir yaşamınız olur.
Umarım. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Efendim çok da keyifli bir gündü, çok da keyifli bir yarışmaydı.
Sağ olun.
Hem anılar olsun, hem konular olsun, hem de yarışma dozu olsun. Bu sebeple de bütün yarışmacılarımıza çok teşekkür ediyorum ama Betül ve Yusuf'a ayrıca kendinize iyi bakın. Hoşçakalın derken bizler Selin ve Batuhan'la birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edecek.